Dilan ve Engin Polat çiftinden sonra bütün fenomenler inceleme altına alındı. Dilan Polat'ın yakın arkadaşı olarak bilinen Şulemsi'den de kara haber geldi. Kısa sürede helal yoldan kazanılması mümkün olmayan zenginliğe kavuşan herkesin mercek altına alındığı ortaya çıkarken sürpriz isimler dikkatleri çekti. Rutin yaşamın akışını bozan videolar yetkilileri harekete geçirdi. Çok geç kalınmış bu konuda yanan hayatların bedelini yine çocuklar ödedi. Birbirine bu kadar aşık olan Polat çifti kendi gibi bir çocuğu olan ailenin de düzenini bozdu. Gündemden düşmeyen ve düşmesi de pek mümkün olmayan Polat çiftinin konusu çok konuşulmaya devam ediyor. Dilan Polat'ın eşini öylesine sevmesi halkın dikkatini çekmiş, bu yüzden çok konuşulmaya başlanmıştı. Hatta çift gözaltına alındığı anda bile Engin Polat eşinin yanağına öpücük kondururken Dilan'ın ise Engin'in omuzunu öpmesi görenleri duygulandırmıştı. Para uğruna harcanan hayatlar takipçilerini üzerken lüks yaşam biçimi sosyal medyada birçok evliliği ise boşanma noktasına getirmişti. Paralarını sokağa saçar gibi ortalığa saçan fenomenler kendi kendilerinin sonlarını getirdi. Kısa sürede içinde helal yoldan kazanılması mümkün olmayan paralar kazanan, kozmetik yüzü olan herkes mercek altına alınırken Dilan Polat'ın yakın arkadaşı Şulemsi de dikkat çekti. Kara para aklama suçundan tutuklanan Dilan Polat'ın arkadaşı Şule Kayatürk, mal varlığı ile dikkatleri çekiyordu. 26 yaşındaki Kayatürk'ün 16 villa, 28 daire, 1 helikopter, 173 iş yeri ve bir yatı olduğu iddia ediliyor. Son bir yıl içerisinde servete sahip olan Şule Kayatürk ve kocası soruşturma altına alınırken çiftin kısa sürede değişimi gündem oldu. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Polat çifti bir kenarda dursun ama son yıllarda kendi hallerinde olan Instagram kullanıcıları kısa sürede herhangi bir kozmetik işine girdikten sonra hayatlarının bir anda değişmesi ve bir anda zengin olmaları sizce anormal değil mi?